Arkadaşlar şimdi sizinle birlikte şey açacağız. Brawl Stars şeyi açacağız. Bekleyin. Hı. Efsanevi açacağımız için çekiyorum. Yoksa çekmezdim. Arkadaşlar reklamda şu an. Şarjım çok az. Hemen açacağım. Yes Michael Jordan. Hey George versene borç. Olmaz Michael, bende de yok. Aldı eşek kara şimşek. Arabanın lastiği çok gevşek. Bakın uyumadan size video çekiyorum. Hadi. Hadi lan. Viking Bull ya. Evet, Viking Bull. Neyse bir şey olmaz arkadaşlar. Bekleyin. Arkadaşlar hemen bir tur oynayacağım. Bir tur oynayacağım hemen. Şu şurada kalsın. Hmm. Şu şurada. Şu şurada kalsın. Arkadaşlar şarjım bitmeden hemen oynayacağım. Şarjım iki kalmış. Ama çok hızlı bitiyor. Aa, kazandık bile. Arkadaşlar bu arada bu benim eski hesabım. Arkadaşlar ilk videoma bakabilirsiniz. Kanalımdan ilk videoma bakabilirsiniz. Neden bu benim bir şey bir şey hesabım dediğimi sormayın. İlk videoma bakın. Üf, asla. Gizemli. Gizemli. What the fuck? Anne bilmiyorum ki. Anlamıyorum.
Bilmiyorsun.
Bilmiyorum. Gerçek bilmiyorum. Efsanevi. Efsanevi. Legendary. Hadi lan. Hadi lan. Hadi lan. Ya uf, aksesuar verdi ya.
Can't believe I have to do this.
Arkadaşlar ben kapatıyorum. Bay bay. Bay bay.